Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yüz T L'mizle renk sanatı yapıyoruz yine ama yüz T L'miz var.
Bugün
Videoyu çok uzatmadan ablamın konuşma izni veriyoruz.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uygar'ın dediği gibi yüz T L ile challenge yapıyoruz yine. Bana siyah çıkmıştı. Uygar'da mor çıkmıştı. Bakalım bu sefer hangi renk çıkacak?
Evet. Şimdi bir şey- hazır mısınız?
Arkadaşlar.
Evet, hadi arkadaşlar.
Şimdi ben atıyorum arkadaşlar. Elimde bu renklerden yazdığımız kağıtlar var. Bakalım kime hangi renk çıkacak. Attığım gibi kapacaksınız değil mi? Kesin. <laughs> Hadi bakalım.
Ben böyle alacağım.
Bir, iki, üç. <laughs>
Elimden alacaktım ben anne.
Nasıl kandırdım ama. Bir, iki, üç, hop.
Elimden alacağım anne en sonunda.
<laughs> Bir, iki, üç. Bu sefer kesin atıyorum, tamam mı? Bir, iki, üç. <laughs>
Ya anne. Ya anne en sonunda elinden ben alacağım.
Tamam tamam atıyorum. Bir, iki. Arkadaşlar siz de hazır mısınız? Üç. <laughs> Masayı devirdiler. <laughs> Tamam, bu sefer atıyorum.
Bu sefer bu sefer kesin atmış.
Ama masayı devirdiniz, masayı düzeltin. Hazır mısınız? Uygar geç ablanın yanına. <laughs> Uygar'ın duruşuna bak ya. Uygar tam oraya geç, atacağım. Bir, iki, üç. <laughs> Bu sefer attım. Menesa. <laughs> Bir bırak.
Dur dur dur.
Bir tane renk seçiyorsunuz sadece. Tamam Menesa, hemen sen de bir tane renk seç. Evet. Kime ne renk çıktı? Uygar bir tane. Ne çıktı? Pembe pembe. Uygar sana hangi renk çıktı?
Ne çıktı, ne çıktı? Ne çıkmaz?
Turuncu.
Yuppi, turuncu, turuncu dondurma var.
Evet, Uygar gerçekten bana turuncu çıksın diyordu.
Arkadaşlar şöyle hepsi bakın kırmızı, turuncu,
Turuncu dondurma almak istiyorum diyordu. Evet. Evet arkadaşlar, turuncu, kırmızı, siyah, mor, pembe ve hangi renk söylemiştik başka?
yeşil.
Yeşil, mavi renklerini yazmıştık. Ve sadece hangi renk çıktı sana Menesa'cığım?
Arkadaşlar pembe, turuncu, turuncu.
Menesa'ya pembe çıktı. Uygar'a da turuncu çıktı. O zaman
Arkadaşlar,
evet. Tamam. Hadi markete gidiyoruz.
yüz T L'mizi aldık.
Arkadaşlar bir daha yürü.
Nasıl olmuşsun işte kom.
Uygar turuncu seçecek diye komple böyle turuncu giydi. Menesa da pembe alacak diyene pembe giyindi. Kombinlerimizi de alacağımız renklere göre giyindik.
Arkadaşlar Converse'im nasıl olmuş?
Göremiyoruz ki.
Lol bebekle.
Evet, lol bebekli pembe Converse.
Arkadaşlar, arkadaşlar Palada turuncu olsaydı tam olurdu.
Evet. <laughs> Şimdi sepetlerimizi alalım.
Hemen ben anne ben ne alacağım?
Birer sepet.
Arkadaşlar ben polkatal mı alsam? Polkatal alacağım ben.
Portakal, ay, portakal, havuç, turuncu bunlar. İstiyorsan alabilirsin. Benim için sıkıntı yok.
Ee, arkadaşlar turuncu sayılır mı bu?
Evet, şimdi bakalım neler seçeceksin. Hayır, o turuncu sayılmaz. O gold.
Var mıydı?
Var burada eticanga turuncu.
Eteceğim turuncu alacağım.
Evet. Başka bak çokonat var turuncu Uygar.
Anne, anne.
Evet.
Anne bundan da alabilir.
Evet, ondan da alabilir.
Alacağım.
Ama
Burada havalı, havalı aldım.
Havalı mı aldın?
arkadaşlar bu benim için sayılır mı?
Evet,
Sonradan belki
Ama
sayılır.
alırım.
onu koy alacaksın.
Şimdi başka turuncu neler var?
Bunlar turuncu değil.
Şu var.
Ee, o biraz siyah.
Yo, turuncu benim o.
Ama yüz T L'ye geçer
Hayır.
İstiyorsan.
dedim.
Tamam.
yüz T L'm biraz gidecek çünkü. Buradan başka turuncu.
Buradan başka turuncu bu var.
Tamam, onu alıyorum. İki tane top.
Uygar dondurma yerinde de ya
İçecek olarak da bir şeyler bakabilirsin.
Ama dondurma yerinde.
Hmm. Mesela
Bakalım, evet, bir tane de içecek olarak onu aldık. Cips alabilir misin? Bak bakalım turuncu bir ambalaj var mı?
Turuncu cip, turuncu. Evet anne, bu turuncu seviyoruz, seviyoruz.
Sayıyoruz, evet.
Aklım gitti.
Arkadaşlar benim sıramda da pasta süsü sayılır mı?
Bilmem, sayılabilir. Ben karışmıyorum alacaklarınıza.
Ben, ben alacağım.
Keşke sana
Evet, bakalım Uygar başka neler alacak.
Dondurma yeri.
dondurma alacağım.
Evet, dondurmaya geldik.
Hayır.
Bakalım dondurma olarak ne alabilecek?
Buradan turuncusu var mıydı onun?
Aa, burada hiç turuncu dondurma yok Uygar.
Ama vardı.
Bakayım.
Keşke bunu mavi görse.
Anne.
Var şansına, evet.
Alamıyorum ama.
Aldım. Tamam.
Anne, bu elimiz mi?
Yok, erimemiş, yeni aldım.
Arkadaşlar.
Evet, dondurma da aldık. Anam Melis, evet, o mavi renk gerçekten çok güzelmiş.
Mavi gelseydi.
Elsalı Karlar Ülkesi don.
Bak, ben bu topu alsam mı acaba? Turuncu sayılır.
Sen bilirsin.
Alacağım.
Ama fiyatı ne kadar? yüz T L'ne yeter mi acaba?
Buradan aldım.
Oradan aldım. Hardfields'tı. Bakalım. İstersen onu kasada soralım ne kadar diye fiyatı.
Tamam.
Ondan sonra eklersin. Koy şimdi. Ona göre almaya karar verirsin. Arkadaşlar böyle bir şey gördük.
Ama alamayız.
Çok güzelmiş ya.
Ama alamayız.
Deniz kumu için böyle, değil mi?
Ama alamayız.
Yani alamayız. Bizim rengimiz değil.
Arkadaşlar annem için bunu alabilirim.
<laughs> Teşekkür ederim anneciğim. Sağ ol, alabilirsin.
Alayım mı?
<laughs>
Alırım alırım.
Tamam.
Sıram gelsin.
<laughs> Evet, bakalım buralardan ne seçebilecek Uygar.
Ben ona turuncu yoktu. Ee, turuncu.
Burada sanırım turuncu olarak hiçbir şey yok Uygar'cığım.
Arkadaşlar topu turuncu bir şey.
Evet, burada turuncu bir şey.
Hmm, arkadaşlar
Burada turuncu bir şey yok. Şu var sadece istersen.
olur. Evet.
Tamam, al onu koy sepetine. Turuncu olipsli çikolata var.
Um, olur alırım.
Tamam. Şey, çikolata demişim. Şeker.
Alıyorum.
Tamam.
Bunları alıyoruz. Arkadaşlar şu topun fiyatını soracağız.
Arkadaşlar keşke bana siyah çıksaydı.
Evet.
<laughs> Ama çıkmadı. Evet, turuncu olarak kendisine bir meyve suyu da gördü. Havuçlu.
Arkadaşlar ben artık alayım ya.
Ta- Uygar seninki tamam mı? Görelim sepetini.
Evet.
Bayağı turuncu bir şey aldın.
Hadi evet. Şimdi ben de sıra.
Değil mi?
Arkadaşlar şimdi ben de sırayı ilk önce orada bir içecek bulmuştum ben kendime.
Onu mu alacağız?
Aha.
Ne, ne buldun acaba pembe içecek, merak ediyorum.
Evet arkadaşlar bu.
Ee, bu ne? Kofi çilekli. Kahveli çilek bu. Çilekli kahve. İstiyor musun?
Evet.
Emin misin?
Hı hı.
İyi bakalım, al bakalım.
Sevecek miyim bilmiyorum.
<laughs> Sevecek misin bilmiyorum. Ben de hiç denemedim.
Çünkü ben de beraber ve tatarız.
Tamam. Evet, pembe alabilirsin.
Hayır kabul. Ee, anne kabul değil.
Yo, pembe aşkım, niye kabul değil?
O zaman ben ama kırmızı pembesi.
E ama turuncu olsaydı alabilirdin sen de.
Anne ama bende öyle bir şey yok.
Hı.
O zaman ben de alalım biraz kırmızılık bir şey.
Evet. Evet.
Şöyle şundan da alıyorum.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Anne. Yok arkadaş.
Uf, Uygar paranı boşu boşuna ona harcıyorsun ha.
Neden?
Al. Evet, Uygar yeni bir şey eklemek istedi sepetine. Bakalım bütçesini aşacak mı, kalacak mı?
Arkadaşlar bu arkadaşlar bunu bunun dışında bir şey ya bunu bırakacaksam bunu bırak.
Bundan alayım mı? Bunu alacağım.
Nedir o? Eti puf mu?
Pembe.
Pembe eti puflar.
Pembesini çok seviyorum da böyle yok.
Oo, hepsini mi alacağım böyle? Bence bir parçasını kes ortadan. Evet, o pembe.
Bunu alıyorum.
Tamam. Hmm, sen bilirsin, alabilirsin. Pembe de sayılır. Parlak bir pembe. Menesa bence bu daha iyi.
Arkadaşlar biz değiştireceğiz.
Evet, bu daha pembe.
Şimdi.
Şimdi ver onu bana. Ha.
Keşke saçımı taksaydım.
Evet, keşke perik bulabilseydik sana da pembe. Tam bir pembe olarak pembe var mı?
Keşke pembe olsaydı.
Cips olarak pembe bir şey olacağını san. Pembe cips mi buldun?
Yok bu mor.
Mor o. O mor.
Lütfen kabul edin arkadaşlar.
Bunun
Ben cipsiz yaşayamam.
Hayır, kabul edemiyoruz. Kabul edemiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bir tane Menesa'nın hayranı geldi.
anne ülkede
Abla bu senin için dedi. Pembe olarak bunu alabiliyorsun.
işte değil.
Hayır.
Olsun arkadaşlar. Benim de iki tane içeceğim var. Bir bu Fanta var. Bir de böyle bir içeceğim var.
Evet. Evet. İçecek bir tane daha var, görüyor musun? Neyliymiş bu? Çilekli.
Arkadaşlar ben üç tane içecek alıyorum.
Üç tane mi oldu seninki? Aa. <laughs> Evet, şimdi dondurma bölümüne gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, sosunu alamayacağım.
Menesa bunu çok beğendi ama bunu alamaz. Size şöyle yakından göstereyim mi?
Ya mavi çekseydi. Mavi alsaydım keşke ya.
Ama güzelmiş gerçekten arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız?
Bunu alsak bir kere olmaz mı?
Olmaz.
Ama çok
Hayır.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir tane sütçük ikimize de süt verdi ama bizim rengimiz olduğu için alamadık.
güzel.
Evet. Evet.
Bir de bunda.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu çok pembe bir şey değil. Mor.
Anne.
Arada hafif pembeler var.
E bu da olmaz.
Çoğunlukta pembe. Çoğunlukta bu pembe. Bunu alabilirsin.
Sonra alacağız dondurmamızı çünkü eriyorlar.
Evet. Dondurmamızı pembe olarak onu seçeceğiz. Evet. Seçtik ama eridiği için alışveriş sırasında en son gelip alacağız.
Evet arkadaşlar şöyle bir kumbara gördük.
Evet. Kumbara çok güzelmiş. Tam pembe rengin Menesa'cığım senin.
Evet arkadaşlar bunu alıyorum annem için.
Hayır, bence onu benim için şimdi alma. Bütçeni aşabilirsin. Önce kendi istediklerini al. Tamam mı? Teşekkür ederim ama bu düşüncen için.
Teşekkür.
Evet.
Bir bu var, bir de şu sayılır mı?
O hayır sayılmaz, mor.
Ya ama ben bunu çok seviyorum.
Aslında pembeymiş.
Bebekliğimden.
Pembe çoğunlukta alabilirsin. Açık pembeler şey var.
Tamam onu alayım.
Hangisi? Bu mu, elindeki mi?
Bu.
Tamam, bunu bırakalım. Evet, geçtik bunların hepsini.
Arkadaşlar biz neler almışız bir bakın.
Tamam.
Arkadaşlar bu benim bu annemin.
Evet. Evet arkadaşlar, alışverişimizi tamamladık. Şöyle sizi bir göstermek istiyorum.
Arkadaşlar şey,
Fişi, poşetin içine koydum senin fişini de. Gelebilirsiniz.
arkadaşlar bir bu yapacağız. Bir de evde bir tane sizinle saklambaç ya da köle, körebe ya da şey oynayacağız.
Hadi bakalım. Evet Menesa'cığım, seni de alalım. <laughs> Hadi gidelim evimize şimdi.
Evet arkadaşlar bugün de
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
ben oldum ya.
Mor.
Evet arkadaşlar, çok ilginç bir tesadüfe denk geldik.
Bir daha Uygar
Biz gittik alışveriş yaptık şimdi. Eve geldiğimizde televizyonumuzu açık bırakmıştık.
Uy
Bizim videomuz, yani öbürkü alışveriş videomuz ekranda oynatılmaya başlamıştı.
Top top. Uygar top oynamıştı.
Arkadaşlar Uygar da bunu almıştı.
Evet. Hadi bakalım, çıkarsın herkes ne aldığını.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar bunlar eriyor. Biz buzları da şey yapmak için, koymak için ilk önce size bunları gösterdik.
Evet. Dondurmalarımız eriyor. Onları buzluğa atalım. Arkadaşlar bu şu an televizyonda gördüğümüz videomuzu elli T L'lik alışveriş yapmıştık. Şimdi ise aldığımız ürünler yüz T L'lik. Bu seferki bütçeleri yüz T L.
Öbürkünde elli idi.
Fanta.
elli çok azdı.
Evet. Öbürünkünde elli idi. Bu sefer yüz T L.
Üç tane gofret çikolatam oldu.
Evet. Hepsi de turuncu arkadaşlar.
Ben bundan üç tane almıştım.
Üç tane zaten. Poşetin içine girmiştir. Kopmuştur birbirinden.
Ha, evet.
Evet. Seninki tamam mı Uygar? Şimdi Uygar'ınkilerine bakalım. Bu havuçlu ve neyli başka bir şey daha var ama onu çözemedim.
Ananas ananas anne bak.
Evet, evet. Tropikal meyveler yani turuncu.
Çikolatalarımız.
Çikolatalarımız, eticangamız, cipsimiz, pizzamız, olipsimiz.
İki tane daha. Cevizimiz ve bu faydalı mı?
Evet, bu da şeker. Bayram şekeri yapalım mı bunu kendimize?
Hayır.
<laughs> Topumuz ve kolamız.
Anne, anne, dondurma
Evet.
O senin paran üstü. Uygar'ın ne kadar para üstüsü kaldı? Evet, o kadar dört buçuk lirada para üstü kaldı.
Ben kullarımı koyduğum için arkadaşlar şey çok göz, göz şey ben acele ettim kulları koyayım diye.
Evet. Evet. Şimdi Menesa'nınkilerine bakıyoruz. Menesa'nınki.
Arkadaşlar ben bunların bunları hiç denemedim ve bunu hiç denemedim.
Şimdi evet.
Ben de bir şey denemedim.
Eti puf aldık pembe olarak. Böyle gofret aldık pembe olarak. Şöyle çubuk kraker vardı pembe. Sürpriz yumurta. E, Danone içecek. Hüper, hüperik. Konuşamadım. Böyle bir kek aldı. Eticin aldı. Ve bunlar yeni çıkmıştı zaten Menesa. Ben de ilk defa görüyorum bu içeceği e, arkadaşlar. Pembe. Bu da neydi? Böğürtlenli bir çikolata. Ve bunu ben de gerçekten çok merak ediyorum <laughs> arkadaşlar yani.
Hemen bundan başlayacağım arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde Menesa'nın da pembe alışverişi.
Arkadaşlar.
Bayağı güzel bir alışveriş oldu. Menesa bir kalksana. Ben seni gerçekten pembe çok beğendim. Ya pembe challenge'ı yaptığımız zaman sen böyle komple giyinebilirsin.
Ama çoraplarımı turuncu.
<laughs> Evet, çorapların turuncu. Uygar da komple turuncu. Yani ikiniz de aldığınız alışverişlerin hakkını verdiniz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Menesa şu an bunu deniyor. <laughs> Tamam kız, ne kadar oldu?
Harika.
Evet, gerçekten hem kokusu hem tadı, hem çilek tadını alıyorsunuz hem soğuk bir kahve. Çok lezzetli bir şey olmuş bu gerçekten yani.
Arkadaşlar dondurmanın içinde kahve var.
Evet, kahveli içecek bu, çilekli kahve.
Bir tadına bakmak istiyorum. Keşke onun turuncusuyla olsaydı.
Evet, Uygar da tadına bakıyor. Uygar'ın da fikrini alalım.
Neden sevdim.
Evet, gerçekten sizi tebrik ediyorum.
Ben de bundan alacağım.
Tamam, Uygar da ondan sana verir.
Ama ben bir, bir yudum aldım, senden de bir tane.
Şimdi bir bana bakın bakalım.
Arkadaşlar benim hepsi benim.
Evet, Menesa'nınkiler de onlar. Şöyle bir resminizi çekeyim. Bakın bana.
Arkadaşlar bakın oraya da bakın bir.
Evet, şimdi <laughs> arkadaşlar bu videomuz hala devam ediyor. Uygar orada mordu. Menesa da siyah alışverişi yapmıştı.
Arkadaşlar Uygar da bundan almıştı.
Evet, bana bakın, güzel bir gülümseme alayım. Uygar'cığım bakabilir misin? Kopamadım videodan Uygar. Şuradaki videodan kopamadım. Bakıp izleyip duruyor. Evet, güzel bir poz alayım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlerken bizi beğenir, abone olursanız biz çok mutlu oluruz.
Beğen butonunu kırın.
Hoşça kalın. Başka hangi renklerde ve hangi bütçeyle alışveriş yapmamızı istiyorsanız onu da yazabilirsiniz.
Ya da renk challenge yaparız.
Evet, renk challenge'ı, bütçeyi siz belirleyin.
yirmi dört saat boyunca ben yesin.
Mesela elli T L'lik, mesela yüz T L'lik ya da yirmi T L'lik. Ama yirmi T L de çok zor değil mi? Hiç kimse artık bence yirmi T L'lik bir şey alamaz.
iki yüz T L'lik, bin T L'lik.
iki yüz T abartmasak mı acaba? <laughs> Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.